Onuncu ev doğum haritasının en tepe noktasıdır. Burası gökyüzü ortası, medium cool olarak da adlandırılır. M C noktasıdır. Burası bir gezegenin veya güneşin ulaşabileceği en yüksek noktadır aynı zamanda ve kariyerimizle ve genel olarak kaderimizle çok bağlantılı, önemli bir noktadır. Doğal burcu Oğlak'tır. Satürn tarafından yönetilir, toprak elementinin dişi özellikli bir e, evidir. Tam karşısında dördüncü ev yer alır ve haritanın güneyinde e, yer alan bir evdir. Dördüncü ev bizim nasıl iç dünyamız, özel hayatımızla ilgiliyse onuncu evde dış dünyadaki pozisyonumuz, topluma yansıttığımız yönümüz, genel olarak statümüzle ilgilidir. Burası bizim kariyerimizle çok bağlantılıdır. E, kariyerle birlikte elde ettiğimiz ün, otorite, sosyal statü, e, dünya, iç, e, dünyasal amaçlarımız içerisinde kariyerimizde ulaştığımız en yüksek nokta ve bununla bağlantılı olarak mesleğimiz, işimiz ve bunun e, özellikleri hakkında önemli bilgiler verir. Bunun yanı sıra onuncu ev bizim aile büyüklerimizden, ebeveynlerimizden, anne veya baba olabilir. Üzerimizde otorite sahibi kimse onun hakkında da bilgiler verebilir veya yaşamımızdaki diğer otorite kavramları, bunlar işverenler olabilir, patronlar olabilir veya daha yüksek pozisyondaki kişiler olabilir. Otorite figür, figürlerin hepsini kapsar onuncu ev. Genel olarak yaşam amaçlarımız, hedef, hedeflerimiz hakkında bize bilgiler verecektir. onuncu evde yer alan burç, bu evi yöneten gezegen, haritadaki yerleşimi, ev içerisindeki gezegen ve onun yaptığı tüm açılar bize onuncu ev potansiyellerimiz hakkında önemli bilgiler verecektir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz